Merhaba arkadaşlar. Yeni bir gün geldik. Bahçemize girelim. Akşam saatleri tavukları salıyoruz bildiğiniz gibi. Bugün farklı olacak İnşallah. Burada kuzularımız var. Evet, tavuklarımızı dışarı gönderelim. Evet, bekliyorlar hepsi. Evet. Burada bahçemizi yavaş yavaş toparlıyoruz inşallah. Evet, hemen hepsi geldi. Evet, çıkacak mısınız? Hadi bakalım. Hadi. İşlerinde. Evet. Savaş harbi <laughs> maşallah. Hadi. Çıkın bakalım. Çık. Bunlar yine yemleri bitmiş. Hadi. Hadi çık dışarı. Çık hadi. Çık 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 çık. Hepsi dolaşıyor. Buraya bakalım. Burada bir tane yumurtamız var. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra gelelim buraya. Burada bu 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane burada. Şimdi yukarı kaldıralım. 7, 8, 9. 9. Bundan beraber 10. Başka bir yerde var mı? Şimdi önemli sorulardan. Alta yine doğuran var mı acaba? Yok. Burada yokmuş. Evet. Bunları çıkarttık. Evet, bir tane tavuğumuz burada kurt yapıyor. Burada var mı? Burada yok. Evet. Yumurtalarımız biriktiriyoruz bu şekilde. Sizlerle beraber ilk önce burayı bir kapatalım. Evet. Sonra kuzularımızı da gönderelim bugün. Onlar da bugün biraz bir çıksınlar. Gel. Gel. Hepsi gitti.
Evet, bunların samanını vereceğiz. Yemlerini vereceğiz. Buralarda bir şey yok. Burada yine de kontrol etmekte fayda var. Bir tane folluk var. Aslında evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde günlerimiz bu şekilde ilerliyor. Kapımız kapalı kalsın. Kuzular bahçeden aşağıya gittiler. Evet. Şimdiden sahiplenmeye başlıyorlar. Burada da küçük bir kedimiz var. Evet. Bu biraz yılışık bunlar. Buradaki çıktı. Yarın bir gün siz de çıkartalım buradan. Biraz daha büyüyün. Siz de dış ortama biraz alışmanız lazım. Evet, Sussex tavuklarımız. Bir tane tavuğumuzun biri kapıyı açar açmaz şu tavuk, şuradaki <laughs> görmüş olduğumuz, takip edildiğini bildiği için içeriye yumurtlamıyor, hep dışarıya gidiyor. Geliyor bizim soytarı. Gel. Gel bakalım. Buna gel diyeceğiz. Diğerleri geliyor. Gel. Gel. Hepsi geliyor şimdi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın. İnşallah daha da güzel videolar çıkacak. Daha da güzel yumurtalar toplayacağız inşallah. Daha bol bereketli. Kendinize iyi bakın.